Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz B1 kitabımızdaki 2C olan emir kipinde dolaylı anlatımdır. Evet, dolaylı anlatım nedir? Dolaylı anlatım, bir kişinin söylediği sözleri başkasına olduğu gibi anlattığımız zaman kullandığımız gramer yapımızdır. Evet arkadaşlar, emir kipiyle kurulan cümleler adlaştırma eki olan mame ekini kullanarak dolaylı anlatıma biz çevirebiliriz. Nasıl mı? Bunun formülü bu şekildedir. Bakalım, fiil artı mame artı iyelik eki artı belirtme eki. Ben sizlere kolaylık olsun diye bu fiilleri çekimledim. Fiil artı mamı, manı, masını, mamızı, manızı, malarını. Bu A için, yani kalın ünlüler için. Şimdi ince ünlüler için çekimliyorum. Memi, meni, mesini, memizi, menizi, melerini. Evet arkadaşlar, şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz. Annem bana her gün kitap oku dedi. Bu cümle doğrudan anlatımlı bir cümledir. Ben bu cümleyi dolaylı anlatıma nasıl çeviriyorum? Hadi beraber yapalım. Annem bana her gün kitap okumamı söyledi. Bakın arkadaşlar, burada gördüğümüz okumak fiilinin yanına buradaki ekleri yerleştiriyoruz. Burada bana yazdığı için okumamı söyledi olur. Misal sana deseydi okumanı söyledi olacaktı. Ona deseydi okumasını söyledi olacaktı. Tamam. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Abim yengeme akşam dolma yap dedi. Abim yengeme akşam dolma yapmasını söyledi. Bakın burada şahıs o. Neden? Çünkü yengem o. Tamam. Arkadaşlar bir de şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Doğrudan anlatımlı cümlelerde biz tırnak işareti kullanıyoruz. Ama bunu dolaylı anlatıma çevirirken tırnak işaretlerini kaldırıyoruz, uzun ve tek bir cümle halinde yazıyoruz. Evet, o bize sessiz konuş dedi. O bize sessiz konuşmamızı söyledi. O bizden sessiz konuşmamızı istedi. Bakın arkadaşlar, bize yazıyor, söyledi. Bizden yazıyor, istedi. Tamam. Şimdi notumuza geçelim. Not. Dolaylı anlatımlarda lütfen, sakın, haydi gibi kelimeler kullanılmaz. Örnek, arkadaşım bana haydi çabuk ol dedi. Bu cümle doğrudan anlatımdır. Ben bunu dolaylı anlatıma çevirirken burada gördüğünüz haydi kelimesini kullanmayacağım. Arkadaşım bana çabuk olmamı söyledi. Arkadaşım sana çabuk olmanı söyledi. Arkadaşım ona çabuk olmasını söyledi. Arkadaşım bize çabuk olmamızı söyledi. Arkadaşım size çabuk olmanızı söyledi. Arkadaşım onlara çabuk olmalarını söyledi. Eğer burada arkadaşım onlardan deseydi olmalarını istedi olurdu. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar örneklerimize devam ediyoruz. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Emir kipinde dolaylı anlatımda sadece söyledi, istedi kelimelerini kullanmıyoruz tabii ki. Başka kelimelerimiz de var. Nedir bunlar? Rica etmek, emretmek, bunlarla ilgili örneklerimizle beraber inceleyelim. Evet, ablam yeğenime kimseyle kavga etme dedi. Ablam yeğenime kimseyle kavga etmemesini rica etti. Söyledi. Tamam. Polis suçluya ellerini kaldır dedi. Polis suçluya ellerini kaldırmasını emretti. Çünkü burada bir zorunluluk vardır. Değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi bizim bir notumuz var. Notumuza bakalım. Emir cümlesi içerisinde eğer özne varsa biz bu özneye tamlayan eki olan ın, in, un, ün veya nın, nin, nun, nün ekini Getiriyoruz. Peki hocam ne zaman ın, in, un, ün, ne zaman nın, nin, nun, nün? Arkadaşlar eğer öznemiz sesli harfle bitiyorsa nın, nin, nun, nün ekini getiriyoruz. Şimdi şuna dikkat edin. A, I, nın, E, I, nin, O, U, nun, Ö, Ü, nün. Aynı şekilde ın, in içinde yapabiliriz. Evet, öznemiz sesli harfle bitiyorsa nın, nin, nun, nün ekini getiriyoruz. Ama öznemiz sessiz harfle bitiyorsa ın, in, un, ün ekini getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Aysel Hoca bana Anna ders çalışsın dedi. Bakın bu doğrudan anlatımlı cümlemizin içinde öznemiz var. Özne kim? Anna. Anna sesli harfle mi bitiyor, sessiz harfle mi bitiyor? Tabii ki Anna sesli harfle bitiyor. O zaman biz hangi eki kullanıyoruz? Nın. Çünkü Anna A var, nın. Tamam. Aysel Hoca bana Anna'nın ders çalışmasını söyledi. Evet arkadaşlar, şimdi diğer örneğimize bakıyoruz. Otobüs şoförü muavine Mehmet valizini getirsin dedi. Burada öznemiz var. Öznemiz kim? Mehmet. Mehmet sessiz harfle bittiği için ın, in, un, ün ekini getiriyoruz. Ama burada son sesli harf E harfi olduğu için in ekini getiriyoruz. Yani otobüs şoförü muavine Mehmet'in valizini getirmesini söyledi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bana, sana, ona, bize, size, onlara yazıyorsa söyledi. Ama benden, senden, ondan, bizden, sizden veya onlardan yazıyorsa istedi ekini kullanıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Zaten az önceki örneklerimizde de çok söyledi örneğini verdik. Şimdi burada istedi örneğine bakalım. Öğrencilerim bana ödev vermeyin dedi. Tabii bunu Özellikle Emel söylüyor ama neyse. Öğrencilerim benden ödev vermememi istedi. Bakın arkadaşlar, burada iki tane M harfi var. İki tane M harfi varsa birinci M olumsuzluk ekidir. İkinci M isim fiil ekidir. Buna dikkat ediyoruz. Güzel. Şimdi buraya bakalım. Türkçe benim Türkçe konuşmamı istedi. Senin Türkçe konuşmanı istedi. Onun Türkçe konuşmasını istedi. Bizim Türkçe konuşmamızı istedi. Sizin Türkçe konuşmanızı istedi. Onların Türkçe konuşmalarını istedi. Evet, bu cümle olumlu cümle. Şimdi bir de olumsuz yapalım. Benim Arapça konuşmamamı istedi. Konuşmamamı. Dikkat ediyoruz. Tamam. Senin Arapça konuşmamanı istedi. Onun Arapça konuşmamasını istedi. Bizim Arapça konuşmamamızı istedi. Sizin Arapça konuşmamanızı istedi. Onların Arapça konuşmamalarını istedi. Söyledi de olur arkadaşlar. Ben sadece hepsi aynı olsun diye böyle yaptım. Evet arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Sakın hasta olmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.